Merhaba arkadaşlar. Şimdi bağ_değ_say ve bağ_değ_dolu_say formüllerinin Excel'de nasıl kullanıldığına bakacağız. Ee, bunun için hemen şuraya birkaç veri girişi yaptım ben. Ee, öncelikle bağ_değ_say'a bakalım. Bağ_değ_say arkadaşlar belirtilen aralıktaki içerisinde sayı olan hücrelerin sayısını bize verir. Yani nasıl? Şu şekilde eşittir. Bağ_değ_say diyorum. Parantez açıyorum. Aralığım neresi? E yedi iki nokta üst üste E on yedi. E on yedi. Parantezi kapatıyorum. Aralığım işaretli zaten. Enter'a basıyorum. dört değerini verdi bana. Bakın bir, iki, üç ve dört. dört hücrede, belirttiğim aralıktaki dört hücrede sayı değeri olduğunu bana belirtti. Burada arkadaşlar şuna dikkat edelim. O yüzden şunları da yazdım. Hücrenin içinde sayı olması değil aradığımız. Hücrenin bir sayısal değerinin olması. Yani A B C sıfır dokuz diye içinde hem sayı hem metin olan hücreleri saymıyor arkadaşlar bağ_değ_say. İçerisinde sayısal bir değer olan A B C sıfır dokuzun sayısal olarak bir değeri yok. Çünkü içerisinde hem metin hem sayı var. Ama diğer on, beş, elli ve dört nokta elli yedi hücrelerinin sayısal bir değeri olduğu için bunları sayıyor. Başında ya da sonunda harf, metin içeren hücreler değil, sadece sayı olanları bana getiriyor arkadaşlar. Kullanımında dediğim gibi bağ_değ_say deyip parantez içinde aralığı veriyoruz. Bağ_değ_dolu_say ise arkadaşlar belirtilen aralıktaki içerisinde veri olan hücre sayısını, yani sayı olan değil, içerisinde veri olan, bu metin olabilir, kelime olabilir, ne olursa olsun veri olanların hepsini sayıyor. Bunun da kullanımı eşittir. Bağ_değ_dolu_say, şu aşağıya geldi, buradan tıklayalım. Bağ_değ_dolu_say deyip parantezi açıp aralığımı giriyorum arkadaşlar. E yedi iki nokta üst üste E on yedi. Parantezi kapatıyorum. Burada da sonuç dokuz olarak karşıma çıkıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane hücrede veri var bu aralıkta. İki hücrem boştu. O boş hücreleri saymadı. Burada ikisi arasındaki dikkat edeceğimiz e, nokta, bağ_değ_say sadece sayı değeri olan hücreleri bana veriyor. Bağ_değ_dolu_say ise e, içerisinde veri olan, o aralıkta içerisinde veri olan bütün hücreleri veriyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.